İyi olmak zor ama kötü olmak çok kolay. Hele bu çağda kötülük, yanlışlık adeta bir sel gibi önüne çıkan her şeyi alıp süpürüyor, götürüyor. Yani siz kendinizi saldığınızda, kendinizi bıraktığınızda, sağlam bir yere tutunmadığınızda bir şey yapmanıza gerek yok. O kötülük, o yanlışlık alacak sizi, iradenizi kendi iradesinin altına alacak, o sel alacak sizi götürecek. Artık kafanızı bir taşa mı çarpar, bir şelaleden, uçurumdan aşağı mı atar, nereye götürürse. Büyük usta Şener Şen'in bir ödül töreninde çok güzel bir cümlesi var. Bence bu çağı çok güzel tarif ediyor. Diyor ki her alanda kötülerin ve güçlülerin hakim olduğu bir dünyada yaşıyoruz. İşte böyle bir ortamda kötülüğe teslim olmamak için, o sele kapılmamak için akıntıya karşı yüzmeniz lazım. Sağlam bir yere tutunmanız lazım. Bazen bize diyorlar ki bakın 9. olağan Antep İl Kongresi. 9 tane 3 yılda bir bu kongre yapılıyor. 2 yılda 3 yıl arasında 9 tane olağan kongre yaptı Bağımsız Türkiye Partisi. 23 yıllık bir siyasi partiyiz. Türkiye'de 180 civarında parti var. En yaşlı 4-5 partiden bir tanesidir Bağımsız Türkiye Partisi. Şimdi bize diyorlar ki ya 23 yıldır mücadele ediyorsunuz. İşte aldığınız oy belli. Bir şey olmuyor. Aslında şunu demek istiyorlar. Ya biz bıraktık kendimizi bu kötülüğe, bu sele, bu akıntıya bıraktık. Bak nasıl yol alıyoruz. Siz de bırakın. Neden mücadele ediyorsunuz? Değerli arkadaşlar, biz 23 yıldır ilk günkü heyecanla, ilk günkü hedeflerimizi, çizgimizi hiç değiştirmeden bu mücadeleyi vermesek, biz de bıraksak çok yol alırız. Ama yarın bu sel hep aynı güçte akmayacak. Bu sel akıp geçtiğinde o yaralananlar, mecrasından çıkanlar diyecek ki yok mu sağlam duran, dik duran, bizim elimizden tutup bizi buradan çıkaracak yok mu diye el uzattığında işte sizin elinizi tutacak kadrolarız biz. Bağımsız Türkiye Partisi budur.